Arkadaşlar bugün Lina'ya bir gün boyunca bakmaya çalışacağım. Yani bir gün boyunca anne olacağım. Şimdi Lina uyandı. Yemek yedirmeye gideceğim. Like atın, abone olun. Lina'ya gidiyoruz.
Mama.
İşte Linoş burada.
Ayana.
Mama yiyeceksin.
Mama ya no.
Mama yiyeceksin.
No, mama ya no.
Mama yemen lazım.
No, mama ya no.
Ama mama yemezsen büyüyemezsin. Aa, hamur yapıyor bak. Göster kameraya hamurunu. Bak. Arya hamur yapmış. Gel buraya. Gel otur.
Uh,
Ha, sen mama mı pişiriyorsun?
mama pisi. No.
Tamam, mama pişirmiyorsun. Ama çorbayı yiyeceksin.
Uh, uh,
Hadi bak, bir tane al, bir tane al.
uh,
Uçak geliyor, geliyor, geliyor.
no.
No mu?
Uh-uh.
Kim yesin bunu?
Abba,
Anneye vereyim. Bak, bebişe vereyim. Bebişe vereyim.
I babies. Huh.
Gel buraya.
No.
Yemiyor. Ben bunu yedirmeye çalışamayacağım. Yemiyor, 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 yemiyor. Hadi gel bak Lina, kocaman uçak geldi, kocaman. Kocaman, kocaman. Aa, benim, benim, benim. Başardım. Hayır.
Uh, uh, uh.
Peçete, <laughs> peçete. Peçete nerede? Peçete bulmam. Peçete yok. İşte burada. Peçete. Yaladın mı?
Bitti.
Ne bitti?
Mama bitti.
Ha bitti bitti. Bir kaşık aldım, bitti. Gel buraya gel.
Aya mama pişine. Mama bitti.
Mama bitmedi. Ha pişirdin mi?
Mama.
Bakayım. <gasps> Vay, göster kameraya mamanı.
No.
Göster.
Papa no.
Aa baba. Kız baba bende kalmış.
Mm.
Yesene.
No, yenim. Baby.
Yemiyor. Yesene.
No, I yenim.
Bezini değiştirdim. Kaka yapmıştı. Bir daha yapmış.
Up.
Öf, leş gibi kokuyorsun Lina. Kaka mı yaptın sen?
No, kaka.
Ne yaptın? Pit mi yaptın? Oo, bu ne acaba?
Mama pisi.
Oruçlu olanlar izlemesin. Burada maması var. Ben ne yapıyorum acaba? Ben G T A beş oynuyorum. Buraya oturuyorum. Lina! Şşş!
Ha mama pişiyor, tamam anladık. Bunu buraya koyayım. Ben de G T A beş oynayayım. Polis ha ha. Kamera çok uzakta kaldı. O zaman böyle koysam. Böyle oldu. Peki ya böyle olmadı. Ha, burada koyabilirim. Hadi. Tabii ki de ben böyle yapmıyorum. Oyunu kaydetmek için dıt tuşuna bas. Şş, Amanda kalk. Bakın Amanda'yı uyandırıyorum. Uyanmıyor. Deli. Neyse sizin için şu tuşa basarak bitirdim. Bitirmedim aslında. Lina yemek ye.
No.
Yemek ye. <laughs> Bunu bir vlog tarzı yapacağım. Başlıktan da anladığınız gibi kardeşime bakma vlogu.
No, I don't know.
Tamam, okey. Bu ne ya? Bu ne? Bir şeyden hamur yapmış. Ha, annem yemek yapıyor, ondan almış hamuru. Bir önceki videoyu da izlemediyseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Şey yapmıştım, kitap rafıma bakıyorum. Bakın çilek balkona çıkalım. Bakın yeni çilek ağacı aldık. Bakın bu da minik çilek. Bunun adı Charlie. Oh! Temiz hava. Şu an çok ışıklı, göremiyorsunuz değil mi? O zaman içeri geçelim. Oh! Görebiliyor musunuz? Dışarısı niye bu kadar kalabalık? Sokağa çıkma yasağı vardı. Michael dövüşü yapayım mı size? Bu sizin için. Michael adamı böyle dövüyor. Ne yapıyorsun? Kamerayı düşürdü bu. Şu şey. Hoppa, zıpladım. Ne haber Lina, ne düşünüyorsun? Bu çocuğun niye hep kaşları çatık? Senin kaşın çatık değil mi? Yara mı oldu Orhan? Acıyor mu? Benziyor muyuz? Biz seninle benziyor muyuz?
Tipe bak baka kaldım tatlı sanki baklava.
Aba a.
Bu.
Aba mm.
Buraya mı koyayım?
Ah.
Ha, kamerayı buraya koy diyor.
Eh.
Akıllı. Hadi bir şeyler anlat.
Ah, sen. Aya aşena.
Eyşenam dondurma demek.
Ah.
Dondurma mı yapıyorsun?
Ah. Dana. Aba. Aşağı aya.
Kıza bak baka kaldım tatlı sanki baklava. Lina ne yapıyorsun sen? Çok yakına koydun ama kamerayı. Böyle dursun.
Ah, aşena.
Ya da böyle dursun.
Ah.
Yok öyle olmadı. Ben böyle tutayım. Yok tutamam. Böyle tutmam. Güneşte daha iyi çıkıyorum. Kısa bak baka kaldım. yedi dakika olmuş ya video. yedi dakika. Bu en az yirmi dakika falan olur. Vlog çünkü vlog. Kardeşime bakma vlogu.
No.
Ne oldu?
Aba bitte.
Ya bak kamerayı buraya alıyorum, buraya gidiyor. Buraya alıyorum, buraya gidiyor.
Aba bitte.
Bitirdin mi?
Ah.
Sonunda anne sana iş mi yaptırdı?
Aba bitte.
Bu ne?
Mama.
Bana biraz çay yapar mısın? Çay yap bana, çay.
Aya cha tatay. Aya. Mama. Aya.
Yine leş gibi kokuyor. Ne koydun içine?
Mama.
Mama mı koydun?
Ah.
Hamur mu koydun içine?
Aka.
Yesene. Aferin. İşte böyle ol çocuk. Evet, ben yemek yedirdikten sonra videoyu açarım. Bay bay yap hadi.
Hmm. T.
Yemek yemiyor, bana yediriyor ya çocuk.
A. Da. Aka.
Annem Lina'ya da kanal aç diyor. Hani böyle
A aşana. Ah.
Lina'ya bak baka kaldım tatlı sanki baklava.
Aba t.
Doydun mu? Doydun mu?
Ah.
Doydun mu?
Ah no.
Niye doymuyorsun?
Eh.
Lina'nın dilinden anlayabiliyor musunuz acaba? Uh-uh, no.
Ee, dün video atamadığım için çektim. Babamın e, şeyinde, telefonunda kaldı. Çünkü bu kameranın şarjı yoktu. Ben de şarja takmıştım. Sonra babam da videoyu bana atamadı. Çok uzun dedi. Videoda yani tapı tapı yedi dakikaydı. Bir babamla birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz challenge'tı. Ama olmadı. Ne yapıyorum bakın. Çok mantıklı bir abla değil miyim? İlk önce çorba. Çorbanın taneleri yoğurt. Bakın karıştırın, yoğurtlu çorba. Sen bunu çok seviyorsun değil mi? Al bakalım. Aç bakalım ağzını.
Mm, mm, bye.
Aa, orada var var hadi. Ya Lina yesene. Dökülüyor bak. Nereye döküldü? Yoğurtlu çorba kokuyor çünkü öyle. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Bum yap. Bum yap.
Ba.
Az önce bum yap dedim, videoyu kapattı çocuk, durdurdu. Şöyle bum diye basıverdi. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Ama kapatabilirdi de. Sonra ben yeniden çekmek zorunda kalırdım. Neyse çok uzatmadan gö, rü, şu. Hadi bir on bir olsun, elli sekiz, elli dokuz, on bir. Çorbasını yedirdim sanıyorsunuz değil mi? Hayır yedirmedim çünkü yemedi. Hmm, yapıyor, karnını göstereyim. Ay ben biraz oturup G T A beş oynayacağım. Sen ne yapacaksın?
Mm.
Ne yiyeceksin?
Mm.
Bunun adı ne?
Mm.
Biş. <laughs> Bye bye.
Bye.
Niye olmadı? Hadi bir daha deniyoruz. bir, iki, üç.
Bye.
Bye. Ah biraz G T A beş oynadım. Çok iyi oldu. Tracy'ye para verdim. elli dolar verdim ya. Bir ses geliyor oradan ya. Ne yapıyor bu? Nereden ya?
Sen de maşallah oyuna girmişsin. Sıra mı geldi?
Aviş, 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 aviş.